Herkese selamun aleyküm. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün elimizdeki olan M üç, Cool Gamer M üç. Diğer savaş oyunlarında nasıl tanımlayabiliriz, nasıl ayarlamasını yapabiliriz? Bunun videosunu çekeceğim. Bugün Call of Duty'yi yükledim. Cool Gamer'a girdim. Buradan oyun ekleye bastım. Call of Duty'yi seçtim. Oyunumuzu açalım. Zaten Cool Gamer'ın içinde hazır olarak var. Sadece birkaç düzenleme yapmanız gerekiyor. Oyunumuz geldi. Ayarlara girdim. Kontroller, kişisel düzen. Bastım. Gördüğünüz gibi. Buradan Cool Gamer'ın tuş atamasına geliyorum. Bakın ben de gördüğünüz gibi çoğu ayarlanmış halde. Şimdi bunu nasıl yaparız? Çok basit ve pratik şekilde. Şuradan buluttan yükle kısmından şurada Call of Duty M P mod yazıyor. Hazır zaten içinde var. Buna bastığınız zaman hepsi neredeyse üstüne geliyor cihazların, kullanacağınız yerlerin. Ufak tefek ayarlamalar yapacaksınız. Joystick'i getirdim. Ateş sıkma zaten yerinde, ortaladım. Hangi tuşları hangi silahta kullanacaksanız ona göre tam üstüne yerleştirin. Şunu F bir yapalım, şunu F iki yapalım, şunu F üç. Ben ikinci silah ikide kullandığım için onu buraya aldım. Bombayı üçte kullanıyorum. dördü şuraya alabiliriz. G'yi de yerdeki silahla değiştirmek için kullanabiliriz. Bomba yerleştirme. Hatta şunu dördü şuraya alalım. beşi şuraya alalım. Reload, şarjör değiştirme. Bunu yerleştirdim. Dürbün açma sağa yerleştirdim. X'i buraya, geri görüş kamerasını alt, onu buraya yerleştirdim. Ee, mouse'un e, kendi imleci buralarda kalırsa daha iyi olur. Takılma yapmaz. Space'i buraya koydum. Mesela şu, eğilmeyi C yapıyorum. C T R L şu an benim için gereksiz. Z benim için şu an gereksiz, sildim. Q'yu mesela şurada kullanabiliriz.
V'yi burada. Bombayı da şurada kullanabiliriz. Ayarlaması bu şekilde. Yani çok zorlayıcı bir şey değil. Şuna da Caps Lock kullanıyorum ben haritayı. M'yi siliyorum. Kaydet diyorum. Başarılı kaydet. Kaydet diyorum. Call of Duty. Tamam diyorum. Çıkıyorum. Kaydet ve kullan diyorum. Şimdi bir denemesini yapalım. Bunu diğer ayarlar için de aynı şekilde yapıyorsunuz. Hemen bir Call of Duty'nin bu ambar modu gerçekten P U B G'ye göre daha iyi. Yani benim hoşuma gidiyor. Keyif veriyor, zevkli geçiyor. Bakalım tuşlarımız çalışıyor mu? Klavyemiz burada. Seçliyorum. Space çalışıyor. Dürbün. Mesela bu aşağı çekiyor şu an. Bunun da ayarlamalarını yapabiliriz. Hassasiyetten.
Tango down. Enemy down.
Bombayı aldım. Çektim.
Grenade out.
Şu an bütün tuşlar çalışıyor gözüküyor.
Enemy in sight. Enemy down. Tango down. Reloading! Cover me!
Yani tuşlar çalışıyor. Gayet iyi. Ayarlaması böyle. Hassasiyeti dediğim gibi ayarlardan kendiniz hassasiyetinizi ayarlayabilirsiniz. Tuş ataması böyle basit. Gayet keyifli oyunlar oynayabilirsiniz. Herhangi bir yerde takılan arkadaşlar olursa yorum yazabilir.
It's up to you. Enemy U A V spotted. Enemy U A V spotted. Enemy down.
Adamı bıçaklarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.